Sahada sarı lacivert çubuklu görünür görünmez Fenerbahçelerin ruhu huzurla dolar. O eşsiz forma tek başına rakiplerine psikolojik üstünlük kurar. Tabii ki Fenerbahçe'nin alternatif formaları da unutulmaz. Daha doğrusu unutmak da doğru olmaz. Kimi hatıralarda çok güzel izler bırakmıştır, kimi ise bu forma lanetli diye hatırlanır. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynadığımız yılları hatırlayalım. Sarı beyaz çubuklu forma David de Souza, Mateja Kezman, Lugano, Alex, Roberto Carlos. Bu formayı hatırlamak ne kadar güzelse Sigma Olomouc maçındaki beyaz formayı hatırlamak da o kadar korkunç. İşte lanetli forma hikayesinin başladığı maç tam da o maç. Meşhur 7-1'lik Sigma Olomouc hezimeti ve Fenerbahçe tarihinin belki de en büyük yaralarından bir tanesi. Beyaz üst, beyaz şort ve sahada hayalete dönüşen bir Fenerbahçe. 92-93 sezonu Fenerbahçe'nin forma üreticisi Adidas ve o meşhur lanetli forma hazır. Tam anlamıyla beyaz bir forma, omuzdan kol kısmına kadar uzanan sarı lacivert detaylar ve önünde Fenerbahçe'nin tarihi formalarıyla özdeşleşen Emlak Bankası reklamı. 21 Ekim 1992'de İnönü Stadı'nda oynanılan Sigma Olomouc maçında giyilen forma ilk sınavı geçti. Çünkü Fenerbahçe Çek rakibi karşısında ilk maçı 1-0 kazandı. Fakat 14 gün sonra her şey tersine döndü. Fenerbahçe Sigma Olomouc deplasmanında da aynı formayı giydi ve sahadan 7-1 mağlup ayrıldı. Yenilginin faturası beyaz formaya kesildi. Forma cezalandırıldı ve 92-93 sezonu boyunca bir daha asla giyilmedi. Söylentilere göre Aziz Yıldırım bu forma bir daha giyilmeyecek diye formayı yaktırdı. Formanın uğursuzluğu laneti Fenerbahçe yönetim tarafından da kabul edilmiş oldu. Peki o gün suçlu gerçekten sarı lacivert omuz detaylarıyla havalı bir şekilde arzı endam eden beyaz forma mıydı? Siz ne düşünüyorsunuz?